Başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederim. Ee, Numan abla babamın kırk yıllık hayat arkadaşı eşiydi. yetmiş sekizde tanışmışlardı. İşte babam iki bin on sekizde vefat edene kadar kırk yılı beraber geçirdiler.
Allah rahmet eylesin.
Hani abla diyorum çünkü yaş farkımız azdı o zamanlar. Ee, benim ve bütün arkadaşlarım için e, o bizim Numan ablamızdı. Kendinin de çok sayıda kardeşi vardı. Onun da babası e, çok sayıda evlilik yapmış. Hani gençleri çok seven bir insandı. Hepimizi çok severdi. Hiç kimse hakkında kötü düşünmeyen ve hiç kimsenin hakkında kötü konuşamayacağı bir insandı. Ee, işte babam on beş Ağustos'ta yüz yaşında olacak. Hastanede vefat etmeden önce hep bize onun yüzüncü yaş gününü kutlayın ne olur diye hatırlatıyordu ve tek arzusu yüzüncü yaş gününü görebilmekti. Yani bir hafta daha yaşamak istiyordu.
Başınız sağ olsun. Herhangi bir kronik hastalığım vardı yoksa?
İşte malum hastalık, metastazı olan diyelim, bir müddettir.
Başınız sağ olsun, başınız sağ olsun.